Evet, önceki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi çekirdeklenmenin genel bir tarifini sunduk. Bu videoda çekirdeklenmenin başlayabilmesi için ulaşılması gereken bu kritik yarıçap değerini nasıl hesaplıyoruz? Bunun matematiksel bir değerlendirmesini yapacağız. Şimdi katılaşma örneğini tekrar rafa kaldıralım. Biz tekrar beta'dan alfaya katı halde bir faz dönüşümü olduğunda nasıl bu durum gerçekleşiyor buna döneceğiz. Fakat katılaşma ile arasında hiçbir fark da yok. Yani burada anlattığım şeyi aslında bu değerlendirmeyi katılaşma için anlatıyormuşum gibi de dinleyebilirsiniz. Sadece burada ara yüzey enerjisini yazarken alfa beta yazdım. Önceki videoda sıvı katı yazmıştım hatırlarsanız. Kafanızda herhangi bir karışıklık olmasın. Eğer katılaşma için anlatacak olsaydım yine aynı şekilde anlatıyor olacaktım. Şimdi dedik ki faz dönüşümünün olabilmesi için sistemin enerjisinde bir azalma meydana gelmesi gerekiyor ve bu sistemin toplam enerjisine katkıda bulunan iki tane bileşen var. Bunlardan bir tanesi hacimsel serbest enerji değişimi. Dikkat ederseniz bu terim burada. Sistemin faz dönüşümü olduktan sonra enerjisindeki düşüşü temsil ediyordu. Yani bir birim hacimde faz dönüşümü gerçekleşince salınan enerji miktarını temsil ediyordu. Bu yüzden eksi bir değerde hatırlarsanız. Bu birim hacmi temsil ettiği için bunu bir de toplam hacim miktarı ile çarptığımız zaman salınan toplam enerji değerini bulabiliyorduk. Benzer şekilde burada bir de ara yüzeyin enerji ihtiyacı vardı. Alfa ve beta arasında bir ara yüzey yaratmamız gerekiyordu hatırlarsanız ve bunun için sisteme belli bir miktar enerji sağlanması gerekiyordu. O yüzden bu artı değerde bir enerji terimiydi. Bu yine birim ara yüzeyin enerjisini temsil ettiği için bunu bir de toplam ara yüzey miktarıyla çarptığımız zaman toplam enerji ihtiyacını bu şekilde ifade edebiliyorduk. Şimdi bir de burada kırmızıyla gösterilen bir eğri var. Bu da sistemin enerjisindeki toplam değişimi ifade ediyor. Yani bu iki eğrinin toplamını ifade ediyor. Dolayısıyla aslında buradan açıkça görülebiliyor olması lazım. Eğer biz buradaki bu toplam enerji değişiminin ifadesini yazmak istersek nasıl bir şey yapmamız gerekiyor? Yapmamız gereken şey bu iki eğrinin ifadelerini yazıp toplamak olması lazım. Yani bir faz dönüşümü gerçekleşirken sistemin enerjisindeki değişim yarı çapa bağlı nasıl bir fonksiyon, onu yazmaya çalışıyoruz. Bu iki terimi toplayacaksak ilk başta hacimsel serbest enerji değişimini temsil eden terimi yazalım.
Bunu bir de ara yüzeyin enerji ihtiyacını temsil eden ifade ile toplayalım. Bu şekilde toplam enerji değişiminin ifadesini elde etmiş oluyoruz. Şimdi bizim burada peşinde olduğumuz değer buradaki kritik yarıçap değeri demiştik. Şimdi bunu nasıl bulabiliriz? Buna bakalım isterseniz. Şimdi bu nokta bu eğrideki tepe noktasına geliyor. Bu eğrinin maksimum noktasına denk geliyor. Bu noktanın özelliği nedir? Bunu matematik derslerinizden hatırlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Tam bu eğrinin tepe noktasına bir tanjant çizdiğimiz zaman bunun eğimi sıfır olması lazım. Yani buradaki yatay eksene paralel olması lazım. Eğer matematiksel bir dille ifade edeceksek tam bu noktadaki türevin sıfır olması gerekiyor. Yani bu toplam enerjideki değişimin yarıçapa göre türevini alırsak tam bu noktada bunun değerinin sıfır olması gerekiyor. O zaman biz buradaki ifadenin türevini alırsak ve sıfıra eşitlersek bu şekilde bu denklemden, bu ifadeden çekeceğimiz R değerinin bize buradaki kritik yarıçap değerini veriyor olması lazım. O zaman bu şekilde yapalım. Buradaki ifadenin türevini alalım. Nasıl olacak? 4 bölü 3 çarpı, şimdi R'ye göre türevini alıyoruz. Dolayısıyla bu tepedeki 3 başa gelecek. 3 pi ve üssü bir azaltacağız. R kare çarpı delta GH artı 4 çarpı 2 başa gelecek. 2 çarpı pi, yine üstü bir azaltacağız. O da R olmuş olacak sadece. Çarpı ara yüzeyin enerjisi. O da eşittir 0 dedik. Çünkü burada bu türevin 0'a eşit olduğunu söylemiştik. Şimdi burada yeniden düzenleyebiliriz buradaki eşitliği. Bu ikinci terimi sağ tarafa alabiliriz örneğin. Burada bu üçler sadeleşecek. Nasıl olacak? 4 pi r kare çarpı delta GH, o da eşittir eksi, burası 8 olacak, çarpı pi çarpı r çarpı ara yüzeyin enerjisi. Şimdi burada tekrar bazı sadeleştirmeler yapmamız mümkün. Buradaki pi ve buradaki pi sadeleşecek. Buradaki 4 ve buradaki 8 sadeleşince burada 2 kalacak. Son olarak buradaki r ve buradaki kare terimi sadeleşecek. Şimdi buradan bu r terimini yalnız bırakacak şekilde yeniden düzenlersek R eşittir ne olacak? Eksi 2 çarpı ara yüzey enerjisi bölü, burada sadece delta GH kalmıştı. Bu da alt tarafa gelecek. Ve biz bu şekilde bu ulaştığımız R değerinin buradaki kritik yarıçap değerini verdiğini söylemiştik. Bu şekilde kritik yarıçapın matematiksel ifadesine ulaşmış olacağız. Yani gördüğünüz gibi bu kritik yarıçap değeri ara yüzeyin enerji ihtiyacı ve hacimsel enerji değişimine bağlı bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Burada bu eşitliğin başında eksi var. Yarıçap eksi bir değere mi sahip olacak diye düşünüyorsanız bunun cevabı hayır. Çünkü dikkat ederseniz buradaki delta GH terimi eksi bir değer. Dolayısıyla buraya yazacağımız enerji değeri her neyse, atıyorum 3 joule, 5 joule, artık nasıl bir rakam yazıyorsak eksi bir değer olduğu için bu iki eksili değer birbirine götürerek buradaki yarıçapın artı bir değer olmasını sağlayacak. Şimdi buraya kadar güzel, bu kritik yarıçap değerini nasıl hesaplayabileceğimizi anladık diye düşünüyorum. Bir de buradaki enerji bariyerine bakalım isterseniz. Bu bariyerin yüksekliğine bakalım. Burada da bir kritik serbest enerji miktarından bahsedebiliriz. Şimdi bunu bulmak için yapmamız gereken şey aslında basit. Eğer buradaki eşitliğe, delta G için yazmış olduğumuz bu eşitliğe R yerine eğer bu kritik yarıçap değerini yazarsak doğal olarak buradaki eşitlik bize bunun yüksekliğini veriyor olması lazım. Yani buradaki delta G yıldız değerini veriyor olması lazım. O zaman yazalım. Yapacağımız şey ne olacak? Delta G yıldızı bulmak için buradaki eşitliği olduğu gibi yazacağız. 4 bölü 3 pi R yerine R yıldız ifadesini yazacağız. Ve onun kübünü alacağız. Artı değil, ondan sonra buraya bir delta G H terimi gelecek. Artı 4 pi r kare. Fakat bu sefer yine R yerine R yıldızı yazacağız. Çarpı gamma alfa beta, yani ara yüzeyin enerjisi. Şimdi R yıldız değerini burada bulmuştuk. Buradaki eşitlikte yerine yazabiliriz. 4 bölü 3 pi çarpı eksi 2 gamma alfa beta bölü delta G H'ın kübünü yazıyoruz. Çarpı delta GH ile çarpıyoruz. Ardından 4 pi r kare yerine tekrar bunun karesini alacağız. Buraya yazmış olduğumuz r yıldız teriminin gamma alfa beta bölü delta GH teriminin karesi çarpı tekrar ara yüzeyin enerjisi. Şimdi açalım buradaki ifadeleri. Delta G yıldız eşittir. Şimdi burada 2 var. Bunun küpünü alırsak 8 yapıyor. Başta 4 ile çarparsak 32. Bir de başında eksi var. Eksi 32 bölü 3 pi diye başa yazabiliriz. Ardından hem gamalı terimin kübü hem de bu delta GH'ın kübünü alacağız. Fakat bu delta GH'ın kübü ile buradaki delta GH terimini sadeleştirirsek alt tarafta delta GH'ın karesi kalacak. O yüzden burayı gamma alfa beta'nın kübü ve alt tarafta delta GH'ın karesi şeklinde yazabiliriz. Sonra bir de ikinci terimi açalım. Burada bir 4pi var. Burada 2'nin karesi 4. 4 kere 4 bunları çarptığımız zaman 16 yapacak. Eksi bir terimin karesi aldığımız zaman burası artı olacak. Dolayısıyla eksi koymamıza gerek yok. 16 pi çarpı. Şimdi burada gamalı terimin karesi var. Bir de dışarıdan geldiği için bunun kübünü yazabiliriz. Gamma alfa beta'nın kübü bölü delta GH'ın karesi olacak. Şimdi burada dikkat ederseniz bu ara yüzeyin enerjisi bölü hacimsel serbest enerji değişimi terimlerinin üstleri aynı. Dolayısıyla bunları direkt birbirleriyle toplamamız mümkün. Fakat burada bir payda eşitliği yapmamız gerekiyor. Çünkü burada bir 3 var. Bu tarafı 3 ile çarparsak bu tarafı 16 yerine 48 yazmamız gerekecek. Şimdi bunları kolaylıkla toplayabiliriz. Delta G yıldız eşittir. Artı 48 eksi 32 ne olacak? 16 bölü 3 çarpı pi çarpı buradaki terimler. Yani ara yüzeyin enerjisinin kübü bölü hacimsel serbest enerji değişiminin karesi. Bu şekilde Buradaki enerji bariyerinin yüksekliğini de hesaplamış olduk. Yani bu dönüşümün gerçekleşebilmesi için, çekirdeklenmenin başlayabilmesi için gereken kritik enerji miktarını da bulduk. Gördüğünüz üzere yine arayüzeyin enerji ihtiyacına bağlı ve hacimsel serbest enerji değişimine bağlı. Yani faz dönüşümü gerçekleştiği zaman salınacak olan enerjinin miktarına bağlı ve yine arayüzey tarafından tüketilecek enerjinin miktarına bağlı bir terim olarak karşımıza çıkıyor buradaki terimde. Şimdi burada anlattığım her şey, bu videoda ve önceki videoda anlattığım her şey, çekirdeğin herhangi bir ekstra yüzeye ihtiyaç duymadan ana fazın içinden doğduğu bir işleyişi anlatıyor. Yani burada hiç sanki çekirdek farklı bir yüzeyde, yabancı bir yüzey üzerinde oluşuyormuş gibi bir değerlendirme yapmadık dikkat ederseniz. Eğer katılaşma örneğine geri dönecek olursak, düzensiz bir atom denizi içinde bir yerlerde düzenli bir kristal simetrinin ortaya çıkışı üzerinden tarif etmiştik. Eğer çekirdeklenme bu şekilde gerçekleşiyorsa, yani yabancı bir yüzeye ihtiyaç duymadan anafazın içinden doğuyorsa, bu işleyişe öz çekirdeklenme adını veriyoruz. Burada yapmış olduğumuz bütün bu değerlendirmeler de öz çekirdeklenme için geçerli. Bundan farklı olarak zaman zaman, aslında zaman zaman değil çoğu zaman çekirdeklenmenin farklı bir yüzey üzerinde gerçekleştiğini görüyoruz. Birazdan, daha doğrusu bir sonraki videoda bahsedeceğim bazı nedenlerden dolayı eğer çekirdeklenme yabancı bir yüzey üzerinde başlarsa gerçekleşmesi daha kolay oluyor. Buna da ayrışık çekirdeklenme işleyişi adını veriyoruz. Eğer İngilizce'deki tabirleri üzerinden konuşmak istersek bunlara homojen çekirdeklenme ve heterojen çekirdeklenme isimlerini veriyoruz. Öz çekirdeklenme homojen çekirdeklenme olarak geçiyor. Ayrışık çekirdeklenme ise heterojen çekirdeklenme olarak geçiyor. Şimdilik bu videoyu burada sonlandıracağım ve ayrışık çekirdeklenme üzerinde nasıl düşünüyoruz? Bunun ayrıntılarından bir sonraki videoda bahsedeceğim.